Evet arkadaşlar, tanıtım videosunu çekmiştik. Kutu açılım videosunu da çekmiştik. Aracımız yeni geldi. Diğer çekmiş olduğumuz araçtan farkı 3 normal vites, 5'te otomatik vites barındırıyor araç. Otomatik pilot sistemini size tanıtmıştık. Orada var olan bir özelliği de size aktarayım. Aracımızda otomatik pilotu aldığınız vakit şöyle göstereyim size. 5 kademe vites sistemi var otomatik pilotta. Bu yarış pistlerinde işe yarıyor, dediğim gibi size de izah etmiştim videoda. Otomatik pilotu aldığınız vakit şu iki tuşu yani manuel sistemden yani iki elle kontrol etme imkanı sunuyordu size. Manuel vites sisteminde ise hem bu tuşu kontrol etmeniz gerekiyor. Yani ileri geri, hem sağ sol tuşunu kontrol etmeniz gerekiyor. Ama otomatik pilot sadece iki elinizi sağ sol sisteme aktarmış oluyor. Şimdi şöyle göstereyim size. Şu an otomatiğe aldık vitesi. Sesi iyi dinleyin. Bu birinci vites. Bu ikinci. Bu üçüncü. Bu dördüncü. Beşinci. Gördüğünüz gibi vites düşürürken de dördüncü vites, üçüncü vites, ikinci vites, birinci vites ve stop. Aracımız bu şekilde farklı bir araç. Yani minyatür olmasına rağmen büyük araçlarda 1/5, 1/10 ölçekli araçlarda olmayan özellikleri kendinde barındırıyor. Ve küçük olmasıyla cebinize sığdırıp cebinizde taşıyabileceğiniz, darlandığınız vakit her yerde yanınızda olabilecek bir araç. Biz dün ulaştı elimize. Dünden beri kullanıyoruz aracı. Bunun gibi bir tane daha araç geldi bize. Onu da zaten tanıtımını yapmıştık ve halen şarjı bitmedi. Şöyle söyleyeyim. Type-C şarj girişi var. Şarj ettiğiniz vakit bakalım ne zaman bitecek. Bittiği vakit sizlere bunun bilgisini vereceğiz. Tekrar bir video çekebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Evet arkadaşlar, aracımızı şimdi hız testini yapacağız ve güç testini yapacağız. Dediğimiz gibi 3 manuel vites, 5 de otomatik vites sistemi var araçta. Özel bir araç. Aynı bu modellerde bu özellikler olmuyor. Seçenek sunuyorlar işte. Araç için özellik sisteminden seçenekleri seçerek hangi özelliklerin olmasını istiyorsanız ona göre fiyatı da artıyor. Özelliği de artıyor. Bu şekilde sıfır bayiden sıfır bir araba alıyormuş gibi düşünün. Paket paket özellikleri var. Bir boş paketini aldık, bir de full paketini aldık ve bunun tanıtımını yapıyoruz size.
Bu otomatik pilot sistemi 5 vitesli bu şekilde. Yani şöyle gördüğünüz gibi vites arttırdığımız zaman araç gitgide hızlanıyor ve daha da güçlü hale geliyor. Bu şekilde 5 vitesli araç. Yani önünde bir şey durmuyor kolay kolay. Gücü fazlasıyla sisteme aktarıyor. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde bir arabayı itebiliyor. Ve offroad özelliği olmasından dolayı itemediği zaman ya üstünden geçmeye çalışıyor ya ön kaldırıyor. Öyle farklı bir araç. Bu kitapları da koyduk hani üzerinden geçebilir mi diye. Gördüğünüz gibi hiç zorlanmadan geçemediği yerde de ön kaldırıyor gördüğünüz gibi. Bu kadar.